Benim hocamdan herkese merhabalar. Ben Zeynep Hoca. 6. sınıf İngilizce video ders notlarımızın konu anlatımlarından 6. ünitemiz olan Occupations yani meslekler ünitesinin son videosuyla karşınızdayız. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar sizinle neler öğreneceğiz, tarihleri okuyacağız, neler öğrenmiştik, meslekleri öğrenmiştik, nasıl sorarız, nasıl cevap veririz, can öğrendik, geçmiş zaman öğrendik. Şimdi de tarihleri okuyacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar tarihleri okuma konusunu daha önceki ünitelerimizde de anlattım. Ama şimdi tekrar etmek istiyorum çünkü önemli. Sizi korkutan, biraz kafanızı karıştıran bir konu ama korkulacak hiçbir şey yok. Tarihleri okuyabilmeniz için arkadaşlar 1. Günleri bilmeniz lazım. 2. Ayları bilmeniz lazım. 3. Sıra sayılarını bilmeniz lazım. Ve sonra da yılları nasıl okuduğumuz konusunu da biraz bilgi sahibi olsanız konusunda da süper olacak. Yılları nasıl okuyorduk? Tabii hepsini anlattık. Lütfen kaçıranlar diğer ders ünite videolarımızda sıra sıra izlerlerse 6. sınıfta İngilizce'de kaçırdığınız, geride kaldığınız hiçbir detay olmayacak, emin olun. Elinizde de 6. sınıf İngilizce video ders notlarınız varsa eğer kelimeleri, kelime sınavlarını, konu anlatımlarını bizim sizin için hazırladığımız sırayla çalışıyorsanız hiçbir eksiğiniz kalmayacak zaten. Şimdi <clears throat> günleri daha önce size söylemiştik. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Günleri biliyoruz zaten. Defalarca çalıştık. Ayları hatırlayalım. Neydi aylarımız? Months, aylar. 12 tane ayımız vardı. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Bunları biraz ezberlemeli, biraz da kodlamalısınız. Ben size bazı aylarla ilgili mesela şu son sırada olan 4 ayımızın baş harflerinin son 4 olduğunu, zaten bazı aylarımızın da Türkçe'ye aşırı benzediğinden bahsetmiştim arkadaşlar. Geriye ezberlemeniz gereken 3-4 tane ay kalıyor. Sizin işiniz kolay. Hadi bakalım, ayları da öğrendikten sonra bu da tamam. Gelelim sıra sayılarına. Sıra sayılarını neden öğrenmemiz gerekiyordu arkadaşlar? Sıra sayısı neydi? 1. 2. 3. 4. 5. 10. Tarihlerle ne alakası var demeyin lütfen. Biz nasıl ki 5 Mayıs diyorsak bir tarihi ifade ederken <clears throat> ya da 1 Haziran diyorsak İngilizce'de tarihi söylerken Mayıs'ın işte 9. günü, Haziran'ın 1. günü. Yani günlerin sıra sayısıyla söylememiz gerektiği için sıra sayılarını bilmemiz lazım. Orada bu şekilde ifade edilmesi gerekiyor. O yüzden sıra sayılarını bilelim. Sıra sayıları kolay bir konuydu. Size anlatmıştım. Tek tehlikeli olanlar, yaramaz ve tehlikeli grup bu üç tanesiydi. Sizi yaramazlar neden tehlikeli ve yaramazdı? Çünkü biraz farklıydı, değişiyordu.
Ezberlememiz lazım. Zaten karşınıza da çıkıyor. Çıktıkça da gözünüz aşina bence. Şöyle bir bir görüp üstünde de bir ST gördüğünüz zaman yarışlarda falan oluyor ya, birinci olanlara. Madalyaların üstünde, kupaların üstünde falan yazıyor. First'tür arkadaşlar çünkü açılımı. First, birinci. Yani neden zor? Çünkü bir normalde one demek. One'la bir alakası olmadığı için değişime uğradı ve zor diyoruz. Yoksa first, birinci. Kelimenin sonundaki iki harfi rakamımızın üzerine yazdığımızda aslında kısaca birinci demiş oluyoruz. Biz ne yapıyoruz? Sayı yazıyoruz. Minik bir nokta koyuyoruz. Tık tık birinci hazır. Ama İngilizce'de sayı yazıyoruz. Sayının üstüne üslü sayı gibi açıklamanın yani karşılığının son iki harfini yazıyoruz. Unutmayalım. İkinci neydi arkadaşlar? Second. Ne yapmam gerekiyor? Second. İkinci. Normalde iki to'ydu ama to ile alakalı değil. İkinci derken second'a dönüştüğü için zor diyorduk. Sondaki iki harfi aldık. N'de iki yazdık. Üstüne üslü sayı gibi second oluşturduk görsel olarak. İşte bu gördüğünüz second ikinci demektir. Gelelim üçüncüye. Third. Third. Normalde three, third. Hadi bu birazcık benziyor. Third. Üçüncü. Ne yapıyoruz? Sondaki iki harfi alıyoruz. Sayımızın üstüne üslü sayı gibi yazıyoruz. Third yani üçüncü demiş oluyoruz arkadaşlar. Zor olan birinci, ikinci ve üçüncü bitirdikten sonra gerisi aşırı kolay. Çünkü diğer bütün sayılara 5. 15. 25. 45. diyebilmek için getirmeniz gereken tek ek TH2 arkadaşlar. Yani 4 neydi normalde? 4, 4. Tamam, sayıyı yazıyorsunuz. Sonuna t eklediğiniz zaman dördüncü oluyor. 8 neydi? 8. Sonuna t ekliyorsunuz. 8. oluyor. İşte 11 neydi arkadaşlar? 11. TH ekliyoruz. 11th. 11. Bu kadar basit. Öğrencilerime hep şöyle ezberlemelerini istiyorum. Siz de yapabilirsiniz. First, second, third, TH, TH, TH. Aklınızda kalsın diye. Çünkü unutmayın lütfen. Ama minik bir hatırlatma. Bizim için birinci, ikinci, üçüncü tehlikeliydi ya, hani değişiyordu. Sadece birinci, ikinci, üçüncü değil, 21. Bakın yine birinci diyoruz çünkü. 22. 23.lerde de sona first, second, third geldiğini unutmayın. Aynı şekilde 41. 42. Yani sıra sayısının içinde birinci, ikinci, üçüncü varsa first, second, third, TH, TH, TH. Bitti.
Şimdi artık tarihleri okuyabilirsiniz. Tarihleri okumak çok kolaydı. İşte 1978. Ben bunu nasıl okuyacağım diye korkmuyorduk. Ne yapıyorduk? İşleri kolaylaştırıyorduk. İkiye bölüyorduk. 2000 yılına kadar olan yılları hop ikiye bölüyoruz. 19, 19 diye okuyoruz. Mesela 1919'u önce 19 sonra 19 diyerek okumuş oluyorsunuz. Korkacak hiçbir şey yok. 1919 dediğinde sen aslında tarih ama sadece tarihleri okurken, sayı okurken de sakın 19 19 falan demek yok. Tarihleri okurken 1919 demiş oluyorsun. Ya da 1881 hop böldüm ikiye. 1881 dediğinizde 1881 demiş oluyorsunuz. 1905 nasıl okuyacağım? Çok kolay. Böl ikiye. 1905. Dikkat! Eğer söyleyeceğiniz tarihin içinde bir sıfır varsa zero falan demiyoruz. O diyoruz tarihleri okurken. Bu da küçük bir detay olarak aklınızda bulunsun. Ve eğer tarihin sonu 100 ile bitiyorsa 1600 tarihini okuyacaksın. Çok geçmiş yıllardan 1600'de 1600 derken sondaki 2 sıfır yani 100 olarak telaffuz ettiğimiz bölüme 100'ün karşılığı olan 100. Normalde 100 100 ya arkadaşlar. 100 diyoruz yani 1600. 16 ve 100 gibi okuyorsunuz. Güzel. Gelelim 2000 ile 2010 yılları arasına. Burayı nasıl okuyacağız? Bunu normal artık Türkçe'de okuduğumuz gibi. Mesela 2009 nasıl okuyorum? 2009. Bu şekilde okuyoruz. 2000 ne demek peki? Hocam biz binleri öğrenmedik, o sayıyı bilmiyoruz demeyin sakın. Thousand bin, 1000, 2000, 10,000, thousand bin. Zaten tarihleri okurken, tarihleri öğrenirken bu da size öğretilen bir detay oluyor. 2000 ile başlıyoruz. Yani 2000 dedikten sonra 2009 diyeceksen pat diye 9 koyuyorsun. 2007 diyeceksen 2007 diyorsun. 2005'e bakalım. 2005 diyeceğiz. 2000 ve 5'a ihtiyacımız var. Ama eğer araya da and eklerseniz sizin okuduğunuz tarihiniz daha güzel ve daha havalı oluyor arkadaşlar. 2005, 2005, 2009, 2009 ve 2010'dan ileri yılları da ister ikiye bölerek oku, ister 2000 diyerek oku, hiç fark etmez. Şimdi gelelim bize verilen bir tarihi nasıl okuyoruz arkadaşlar. Tarihimiz eğer mesela 1 Nisan 2007 verilen tarihi ne yapıyorduk? 1 Nisan diyemiyorduk. Nisan'ın birinci günü diyorduk. Birinci neydi? Hani tehlikelilerde vardı ya. First'ü. Başına the getirerek the first of April, Nisan'ın birinci günü 2007 diyeceğim. 2007. Ne kadar kolay okuyabiliyoruz. Ya da 19 Mayıs 1919 gibi güzel bir tarihi öncelikle Mayıs'ın 19.
Günü, the getirmeyi unutmuyoruz. The 19th of May, 19th, T, H, T, H, T, H vardı ya hani. 19. Günü, Mayıs'ın 19. günü 1919. Nasıl okuyorduk? İkiye bölerek. 19, 19, bitti. İsterseniz şu şekilde de okuyabilirsiniz. Anlam olarak bir farklılık yok. Yani April the 1st, 2007'da diyebilirsiniz. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Şimdi bazı ifadelerimizle in, on, at, from, to gibi minik edatlar görüyoruz arkadaşlar. Görevce önemli edatlar. Bunların nelerin önüne kullanıldığını öğrenseniz iyi olur. Mutlaka işinize yarayacak detaylar. Mesela bir aydan bahsediyorsak mutlaka başına in geldiğini, summer, winter, spring gibi mevsimlerden önce in kullanılacağını, yılların önüne in geleceğini ya da bazı gün bölümlerinden önce in the morning gibi in'le kullanacağımızı lütfen bilin. On, günlerden önce on Monday, on Saturday gibi günlerden önce mutlaka on geleceğini ya da tam anlamıyla 1 Haziran, 2 Haziran, 10 Temmuz gibi tarihlerden önce on geleceğini ya da günün bazı bölümlerinde pazartesi sabahı on Monday morning gibi on geleceğini lütfen bilelim. At. En çok saatler için bilmenizi istediğim bir zaman edatıdır arkadaşlar. Edattır. At 5 o'clock. Saat 5'te. Ya da günün bazı bölümleri at noon, öğlen, at night, gece gibi. Bu ifade bizim için önemli. Hatta komik bir tekerlememiz vardı, hatırlıyor muyuz? Kimler hatırlıyor? Saatler ata binmiş, 10 günde aya inmiş diyorduk. Bu bize neyi hatırlatıyordu arkadaşlar? Saatlerin at ile kullanılacağını, günlerin on'la kullanılacağını, ayların da in'le kullanılacağını hatırlatan bir hatırlatıcıydı. Güzel. Şimdi minik bir çalışma yapalım sizinle. <clears throat> Bir takvim yaprakları, hepsinde farklı tarihler ama siz artık tarih okumayı biliyorsunuz, korkacak bir şey yok. 1 Nisan görüyorum, 19 Mayıs görüyorum, 10 Ekim görüyorum, 16 Ağustos görüyorum. Bu tarihlerde biz ne yapıyorduk? Incı inci söylüyorduk sıra sayısıyla. Nisan'ın 1. günü ve 1988 diye okuyacağız. Mayıs'ın 19. günü 1919 diye okuyacağız vesaire. Hadi başlayalım. 19th, 19. 19th of May, Mayıs'ın 19. günü 1919, 1919. Sizce hangi tarihe karşılık geliyor? İşte burada. Diğerine bakalım. Yani 1A. 30th, 30th, 30. of January, Ocağın 30. günü 1900. Ooh, 1900, 1900. İşte burasın. Yani 5B oluyor arkadaşlar. <clears throat> Bu arada pardon, 2A oluyor.
Buradaki sıralamalara siz lütfen dikkat edin. Benim hangi tarihle neyi eşleştirdiğim daha doğru şu an için. 10 Ekim 2012 diyeceğiz arkadaşlar. 10. günü, Ekim'in 10. günü diyeceğiz. Hadi bulalım onu birlikte. 10th, 10. günü. Neyin? October. Okey. Yılına bakalım. 2012. Nasıl okumuşuz? 2012. 2012. Çok güzel. Bu da işte burada. Diğerlerini de lütfen siz yapın. Söylediğim bilgilere ve kurallara dikkat ederek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi izlemeyi, videolarımızla ders çalışmayı, kelime ezberlemeyi, İngilizceyi çok sevmeyi ve anlatımımızı sevdiyseniz videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.